Hı, burası İğmir Köyü değil mi? Kendinizi tanıtabilir misiniz?
Kızılcahamam, Kızılcahamam İğmir Köyü Mahalle Muhtarı Fahrettin Tuncay.
Evet.
Ee, köyümüz eski bir yerleşim e, alanı.
Evet.
Yer yerleşim alanı daha doğrusu. Tarihçesi çok eski. Roma'dan da önce yaptığımız araştırmalara göre e, köyümüzün değişik yerlerinde mağaralar var. İşte gördüğünüz gibi e, farklı farklı yerlerde mağaralar var.
Evet. Mağaralardan birisi şurada yaşam alanı. Evet.
Eski yerleşim aldığı alan olduğunu zaten kendisi e, görünümüyle kanıtlamış oluyor. Şu anda bizler yaşıyoruz. Bizden asırlar önce kim yaşadığını biz de bilmiyoruz.
Evet. Bu mağaraların Romalılar döneminden de önce olduğu düşünülüyor.
Çok eski efendim, çok eski.
Çok eski. Anadolu'daki ilk yerleşimler muhtemelen.
Aşağı yukarı yeraltı yerleşim alanı bir nevi yani.
Muhtemelen yeraltı şehirleri.
Yeraltı yerleşim alanı.
Evet. Çünkü burada şimdi siz mağaraların içerisini biraz anlatabilir misiniz? Bize anlatmıştınız ya. Hani savunma içerisinde.
Ee, başka buradan sonra diğer mağaralarımız da var. Geçerken oraya da uğrayabiliriz. Orada biraz daha farklı bir yapısı var. Dar bir girişi var. Girişten sonra, girişten sonra bir e, ilk odası var. İlk odadan sonra bir iki basak merdivenle aşağı iniyor. Tekrar e, mağara devam ediyor. E, o ilk büyük birkaç basak merdivenin üstünde bir e, savunma nöbetçi koltuğu var, oturma yeri girişten. İleride tekrar savunma yeri yine bir e, baca var. Daha ileri gittiğinde bizim çocukluğumuza girdiğimizde bir oda daha var ileride. O odadan dolanıp geliyorsun zaten o savunma yerine ve e, şeye e, ilk nöbetçi yerine. E, daha ileri gittiğinizde de e, bacadan çıktığımızı biz hatırlıyoruz ama şu anda baca kapalı. E, komşunun birisi evini genişletti, oraya bir oda ilave etti. E, evin temeli bacanın üzerine denk geldi. Oradan ilerisini biz de bilmiyoruz. Devamı var ama nereye kadar gittiğini köyden de bilen yok. Biz de bilmiyoruz.
Hmm.
Büyüklerimizden öğrendiğimize göre bu büyüklerimiz boşaltmışlar mağarayı.
Evet.
E, belirli bir yere geldikten sonra da pes etmişler, kalmış öyle yani.
Evet. Mağaranın içerisinde eskiden burasının mesela kervansaray gibi işletildiğini.
Farklı yapılar var gördüğünüz gibi işte.
Evet.
E, hayvan bağlama yeri mi, esir bağlama yeri mi, bağlantı yerleri var işte e, malum orada.
Evet.
E, kuyular var, dolmuş, doldurulmuş veya kişiler tarafından. E, eski yerleşim alanı, eski ofis kuyuları o şekilde E, bizim çocukluğumuzda da e, dedelerimiz hayvan barınağı olarak kullanıyordu. Evveliyatında insan yaşıyorsa onlar zamanında hayvan barınağı olarak kullanıyordu.
Mağaranın içerisindeki yapıların insan eliyle sonradan yapıldığını, değil mi? Görüyoruz.
Nasıl efendim?
Yani doğal oluşumlar değil, insan eliyle sonradan yapılan şeyler var.
Genelde insan ya zaten anlaşıldığı gibi murç izi, çekiç izi onlar belli zaten. O işlemin, yapılan işlemin üzerine bir e, Horasan misali ne çektiklerini biz de bilmiyoruz ama bir sıva çekmişler. O düşmezdiği sürece mağara erimiyor. O e, yapılan işlemin e, döküldüğü yerler kendiliğinden mağara yağmur suyundan, nemden erime yapıyor. Ama çekilen sıvanın olduğu yerler asla ve asla erimiyor. Asırlar dursa da o şekilde kalıyor yani.
Evet, siz çocukken buralarda oynardınız, öyle anlattınız.
Çocukken ömrümüz burada geçti, kuyularda.
Oyun alanı. Korkar mıydınız buralarla ilgili bir böyle anlatı, bir şey, ne bileyim oranın ruhu var, bir cin var, peri var.
Yok, yok.
Çocukları korkutmak için öyle bir şey var mıydı?
Ay, ay, e, çocukken öyle bir köy yerinde yetiştiğimiz için öyle bir şeyde pek çekinmiyorduk. Biz doğal ortamda yetiştik. E, burada çocukken ömrümüzün yarısı burada geçti yani. Çocukluğumuz burada geçti yani kısacası.
Evet. Eskiler sizin daha büyükleriniz bu mağaralarla ilgili. Onlar neler anlatırdı?
Onlar da fazla ileriye dönük pek bir şey bildiklerini, bildiklerini zaten bize aktarmış durumdalar.
Çok eski olduğu için.
Hayvan barınağı olarak kullanıyorlardı. E, şu anda hayvan da, küçükbaş hayvan da kalmadığı için hayvan barınağı da kullanmıyor. Yan tarafı ben elektrik bağladım, su bağladım, mantarhane yap dedim. Belli bir süre sonra kapattım, o şekilde duruyor şu anda.
Evet. Evet. Şu an günümüzde böyle kullanılmaz bir şekilde kullanılmıyor.
Evet efendim.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.